Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda yeni bir ön satışla karşınızdayım. Arkadaşlar bu ön satış ortada somut verileri olan bir ön satış. Yani elle tutulur ürünleri olan ve arkası sağlam bir ön satış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu ön satış SURF Token arkadaşlar. Şu an Surf Token'ın ön satışı var ve şu üstteki sayaç süresince arkadaşlar sürekli fiyat artıyor. Şu an aldığımız takdirde arkadaşlar listeleme fiyatı neredeyse iki katı olacak. Yani iki kattan daha ucuz bir şekilde almış olacağız. Tabii ki herkesin riski dahilinde alım yapabilir ama cidden arkası sağlam ve güzel bir ürünleri olan bir ön satış. Diğer meme coinler gibi arkası boş değil, cidden geliştiriciler var ve bunlar çalışıyor. Zaten bir şirket tarafından ek olarak fonlanan bir proje SURF Reward adında Surf to Earn, yani internette gezin ve para kazan üzerine kurulu. Zaten bu şekilde arkadaşlar hem Surf Token'ın fiyatını ayakta tutmaya çalışacaklar hem de arkadaki ürünlerine yatırım yapacaklar. Zaten ürünlerini hep beraber demo olarak test edeceğiz. Siz de test edebilirsiniz. Şu an görmüş olduğunuz gibi bir Surf Token sıfır nokta sıfır yirmi sekiz dolar ve listeleme fiyatı sıfır nokta sıfır beş dolar olacak. Eğer ki o fiyatlardan satabilirsek neredeyse iki katı arkadaşlar kazanç bırakacak. Yani ana parayı çıkarıp yolumuza devam edebiliriz. Bu arada internette surf rewards nokta online diye scam bir site var arkadaşlar. Siteyi direkt olarak kopyalamışlar. Gerçeği surf reward nokta i o olacak. Buna çok dikkat edin. Ben zaten açıklamalar kısmına direkt olarak linki de koyacağım. Gidip direkt olarak satın alımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Zaten hep beraber satın alımı gerçekleştireceğiz. Şimdi satın alımı gerçekleştirmek için iki farklı yol var. Birincisi eski bir uygulamaları var. Direkt olarak oraya gidip satın alımı gerçekleştirebilirsiniz. Göstereyim arkadaşlar. Google ile giriş yaparak satın alımınızı diğer tüm coinlerle gerçekleştirebilirsiniz. Ama biz ne yapacağız? Biz arkadaşlar Ethereum, U S D T veya B N B ile satın alım gerçekleştirebiliyoruz ve direkt olarak cüzdan bağlayarak bunu yapabiliyoruz. Hadi gelin yapalım. Connect Wallet'a basıyorum. Hangi cüzdanı kullanıyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben MetaMask'te alım yapacağım. MetaMask'e bastım. Sonraki diyorum ve cüzdanı bağlıyorum arkadaşlar. Switch Network'e basıyoruz. Switch Network'e bastık. Ağı değiştir dedik arkadaşlar. Şimdi eğer ki B N B ile alım yapacaksak Switch Network to Buy with B N B seçeceğiz. Ama Ethereum ağında alım yapmak istiyorsanız E T H veya U S D T ile alım yapabilirsiniz.
Ama arkadaşlar ben göstermelik olsun diye B N B ile yapacağım. Çünkü en ucuz şekilde B N B ile satın alımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ethereum'la bile alım yapsanız claim etmek için, yani Surf tokenları cüzdanınıza çekmek için arkadaşlar B N B ağında claim veriyorsunuz. O yüzden hiç uğraşmayın, gidin Binance Smart Chain'in kendi ağından, B N B ağından B N B ile satın alımınızı gerçekleştirin. Şu ana kadar üç yüz yirmi iki bin dolar toplanmış ve hedefleri arkadaşlar bir nokta bir milyon dolar. Hemen gelin Switch Network to Buy with B N B'ye basın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar B N B ağına geçiş yaptık. Şimdi B N B ağından işlemimizi gerçekleştireceğiz. B N B ağından U S D T ile veya B N B ile direkt olarak ödeme yapabiliriz. Ben B N B ile yapacağım. Ne kadarlık almak istiyorsak o kadar yazıyoruz arkadaşlar. Ve karşılığında bize ne kadarlık Surf token vereceğini de yazıyor. Siz de illa gidip yüksek meblağlar alım yapmak zorunda değilsiniz. Bunu değerlendirmek istiyorsanız arkadaşlar iki katında çıkarım veya stake mekanizmasını değerlendirmek istiyorum derseniz gelin çok cüzi miktarlarda alım yapın. Tabii ki biliyorsunuz kripto varlıklar çok volatil varlıklardır. Kendi riskiniz dahilinde elli yüz dolarlık alım yapabilirsiniz. Daha yüksek alımlar çok risk barındırır. O yüzden elli yüz doları aşmayın derim. En düşük olarak ise arkadaşlar birkaç dolarla bile alım yapabilirsiniz. Şimdi B N B ile alım yapmak istiyorduk. B N B miktarını yazdık ne kadar alacaksak. Daha sonra Buy Now'a basıyoruz. Buy Now'a bastım. MetaMask bildirimi açıldı. Bunu onaylıyoruz arkadaşlar. Onaylaya bastım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar işlemim onaylandı. Burada da yazıyor zaten. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken Surf tokenlarımızı cüzdanımıza çekmek. Çünkü şu an cüzdanımıza değiller. Şimdi satın alımı gerçekleştirdik. Cüzdanımıza çekmemiz gerekiyor. Claim Surf Token'a basıyorsunuz cüzdanınıza çekmek için. Bastım. Onaylıyorum işlemi. Çok cüzi miktarlarda B N B ağında işlem yapabiliyoruz. İşlemim onaylandıktan sonra Surf tokenları cüzdanıma çekeceğim arkadaşlar. Ve böylelikle gideceğim stake mekanizmasını kullanacağım ve çok yüksek miktarlarda stake yapacağım arkadaşlar. İşlemimin onaylanmasını bekliyorum. Burada claim token bekleniyor. A biraz yavaş, onu bekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra yüz seksen dört Surf token cüzdanıma çekilmiş olacak. Ardından gideceğiz, stake edeceğiz. Şimdi biz devam edelim. Size stake ayrıntılarını da göstereyim. Daha sonra gidip stake edeceğiz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi öncelikle Surf Reward ne ondan bahsetmek istiyorum. Zaten bir tane demo web siteleri var. Ne işe yarıyorlar, amaçları ne? Orada bize bahsediyorlar. Arkadaşlar Surf Reward bir eklenti ve bu eklentiyle beraber reklamları engelliyorlar ama engellerken kendi reklamını partnerlik içinde bulunduğu partnerleriyle ilgili reklamları koyuyorlar.
Ve siz bunları izlediğiniz takdirde, siz bunları gördüğünüz takdirde SURF token kazanıyorsunuz. Hani biliyorsunuz biz adblocker kullanıyoruz reklamları engellemek için. Ama bunlar diyor ki gelin benim eklentimi kullanın. Zaten şurada var. Gelin benim eklentimi kullanın. Eklentimi kullanırken hem partnerim hem de siz para kazanın. Tabii ki bir miktarı da yine Surf Token'ın gelişmesi için ve fiyatlanması için ayırıyorlar. Yani kazancından ayırıyorlar ve böylelikle Surf Token'ın fiyatı da yükseliyor arkadaşlar. Tabii ki ön satış sürecinden sonra resmi olarak artık demo sürümü dışında resmi olarak piyasaya çıkacak ve biz SURF Token kazanabileceğiz. Hadi şimdi gidip test edelim arkadaşlar. Öncelikle test etmek için demoya basıyorsunuz. Bastıktan sonra How can I test var. Ona basıyorsunuz. Arkadaşlar GitHub'a gidiyorsunuz. GitHub'tan indirdikten sonra geliştirici modunda uzantılara geliyorsunuz. Uzantıları yönet diyorsunuz ve geliştirici modunda arkadaşlar indirdiğiniz paketi kullanabilirsiniz. Bir tane test sayfası var. Test page var. Direkt olarak oraya gidiyoruz. Tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar her yerde reklam var. Şu an reklamları görüntüleyebiliyoruz. Burada var. Aşağı kısımlarda da reklam var. Peki siz bu reklamlardan hiç para kazandınız mı? Hayır. Arkadaşlar işte para kazanmak için Surf Reward'un eklentisi çıktığında kullanacağız ve Surf Token'da kazanacağız. Almanya menşeili bir firma ve onun projesi arkadaşlar. Şimdi etkinleştirelim ve farkı görelim. Etkinleştirdim. Etkinleştirdikten sonra sayfayı yeniliyorum. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi o reklamlar gitti ve kendi partnerlerinin reklamlarını koydular. Tabii ki şu an demoda bazen çalışmayabilir. Sizde farklı bir şekilde çalışabilir. Zaten SURF Reward Token ön satışı bittiği vakit arkadaşlar direkt olarak lansman gerçekleşecek ve biz SURF Token kazanabileceğiz. Hadi şimdi partnerlerine de bakalım. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar birçok partneri var. Almanya menşeili olduğu için ve büyük bir firma olduğu için arkadaşlar birçok partnerinin olması gayet normal. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi stake edersek yüzde beş binlik bir A P Y varmış. Tabii ki ilk baştan beri bu ama şu an çok fazla kişi stake ettiği için bu A P Y oranı, bu pasif gelir imkanı arkadaşlar yüzde bin civarlarında geziyor. Ne kadar erken dahil olursanız o kadar fazla SURF token alırsınız. Devam edelim arkadaşlar. Şu an bu aşamadayız. Public ön satışta ve arkadaşlar her yedi günde bir token fiyatı şu kadarlık artacak. Yani almayı düşünüyorsanız hemen cüzi miktarlarda alım yapabilirsiniz. Listeleme fiyatı da bu olacak.
Geldik token ekonomiye. yüzde yirmisi ön satışa, yüzde sekizi stake ödüllerine, yüzde otuz dokuz proje ödüllerine, yüzde yirmi beşi likidite ve pazarlamaya, yüzde altısı geliştirme rezervlerine, yüzde ikisi partner ve advisor'lara ayrılmış. Tabii ki yüzde sıfır fee de alıyorlar arkadaşlar. Yani gayet güzel bir token ekonomisi var. Total arzı da bir milyar adet olacak. Şurada soft cap'i ve hard cap'i görüntüleyebiliyoruz. iki yüz milyon SURF token da ön satışla beraber satılacak arkadaşlar. Yine yol haritasını ve gerçekleştirdiklerine bu şekilde bakabiliyoruz. Biz de bu aşamadayız. SURF token listelenecek, marketing adımları atılacak ve arkadaşlar beta testi için size az önce gösterdiğim uzantı artık Chrome web mağazasında yerini alacak. Şimdi geldik takıma. Zaten takımı görüyorsunuz. Birçok geliştirici ve pazarlamacı çalışıyor. İki tane de advisor'ları var. Zaten bir advisor gayet ünlü. Yani bu token'ı yürütebilirler. Daha fazla sorunuz varsa yine gelip inceleyebilirsiniz. Şimdi biz token'ı satın almıştık arkadaşlar. Nasıl stake edeceğiz? Stake etmek için staking'e basıyoruz. Ardından ne kadarlık SURF token elimizde olduğu burada yazıyor. yüz seksen üç SURF token varmış. Bunun maksimumunu, yani hepsini stake etmek istiyorum. Stake yüzdesi de burada arkadaşlar. Yıllık yüzde bin yüz yetmiş beşlik bir stake yüzdesi var. Ben stake ediyorum. Stake'e bastım. MetaMask bildirimi açılıyor. MetaMask bildirimini de maksimum diyerek onaylıyorum. Sonraki ve tekrardan onaylaya bastım arkadaşlar. Bir daha MetaMask bildirimi açılıyor. Buna da onay verdikten sonra işlemim gerçekleşecek. Yani tokenları stake etmiş olacağım. Onaylaya bastım. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde stake ettik. Zaten A P oranı çok yüksek olduğu için çok hızlı bir şekilde ödüller artar. Daha sonra dilerseniz claim edebilir veya unstake'e basarak stake'inizi geri çekebilirsiniz. Evet, bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.